Telefon alın. Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar efendim. Buyurun.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar, hayırlı geceler. Buyurun.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
Evet.
Ellerinden öperim.
Estağfurullah. Buyurun efendim.
Hocam sorum olacaktı.
Dinliyorum.
Hocam benim durumum iyi değil.
Hı hı.
Geri dönüşüm yapıyorum da. Fitre vermem doğru olur mu?
Sizin durumunuz iyi değilse size başkası yardım edecek. Başkası fitre verebilir. Fitre verse alırsınız değil mi? Yani buna ihtiyacınız var.
Evet hocam. Ben hani geri dönüşüm yapıyorum hocam. Arada bir çıkıp topluyorum. Öyle bir almam doğru mudur?
Anladım. Alabilirsiniz tabii. Tabii
İyi kötü bir kamyonetimiz var yani. Arabamız var da.
fitre alabilirsiniz, zekat alabilirsiniz.
Hı hı.
Onda bir sakınca yok. Sizin zekat verecek durumunuz yoksa, yani 80 gram bedelinde malınız, paranız bir yerde birikmemişse siz buna ihtiyaç...
Evet. Hı hı. Yok öyle bir yok hocam, öyle bir eşim çalışıyor.
Tamam. Peki birikmiş bir paranız var mı?
Yok hocam.
Hı.
Öyle çok yok yani.
Çok yok derken işte 80 gram.
Yani 2, 3.
80 gram bir çarpalım bugün. Altının kaç lira gramı şimdi? 912 miydi? Dün akşam baktım ben televizyon.
Eşim çalışıyor hocam yani. 5-6 milyar alıyor, kiracıyız yani, öyle var yani, eşimin geliri var, başka yok yani.
Anla. Başka yok. Onunla zaten anca yetiyor diyorsun. Yetmiyor bile.
Evet.
Tamam, fitre
Yetmiyor hocam, bir de geri dönüşüm yapıyorum.
geri dönüşüm derdi. Anladım yani, bir şeyler toplayıp geri satıyorsun onları.
Evet.
Onlardan dolayı birikebilir bazen. Para olabilir. Ben ölçüyü söylüyorum. 80 gram altın kaç lira ediyor bugün arkadaşlar? 67 bin lira civarında birikmiş bir paranız varsa siz zenginsiniz.
Yok hocam, öyle birikmiş param yok.
Zekat vermeniz lazım, fitre vermeniz lazım. Bu böyle bir paranız yok bir yerde. Ancak karın tokluğuna çalışıyorsunuz.
Hı hı, yok hocam. Evet.
Dolayısıyla siz fitre alabilirsiniz, zekat alabilirsiniz.
Hı hı.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sorum daha vardı hocam.
Peki onu da sor.
Hocam kız kardeşim de kocası emekli.
Hı hı.
Tekrar çalışıyor da o da verebilir mi?
Sana mı verecek?
Yok hayır, öyle başka bir yere verebilir mi hani? Onu sor dedi de.
Kız kardeşin çalışıyor.
Evet. Eşi.
Eşi çalışıyor.
Eniştem çalışıyor.
Emekli dedin ama.
Emekli, bir de normal çalışıyor.
Normal çalışıyor. Burada çalışıp çalışmamak değil, elinde parası olup olmamak önemli.
Evet.
Kendi, yani parası yoksa vermesi gerekmez.
Onun da yok hocam durumu. Hı hı.
Ama fitre, şöyle söyleyeyim, bayram fitresini Bayram fitresini hali vakti yerinde işte 3 günlükten fazla
Evet.
bir imkanı olan insanların vermesi de uygun görülmüş. İlla zekat nisabına ulaşması da şart değil. Ben de birine hayır edeyim, hasenatta bulunayım diye çocuklarının sayısınca, aile sayısınca büyük evin reisi kimse, para kimdeyse o onları verebilir.
Hı hı. Evet.
Şart değil ama verebilir. Allah'a emanet ol. Rabbim bolluk bereket versin ülkemize, sizlere. WhatsApp sorular.
Hocam bir sorum daha olacaktı.
Peki o zaman hemen sorun. Buyurun.
Eşim oruç tutmuyor da hocam. Çalıştığı için işi ağır. O yüzden ne yapabilirim yani? Tut diyorum, tutar dayanamıyorum diyor hocam.
Yani nasıl bir iş, çalıştığı iş nasıl bir iş?
Traktör fabrikasında çalışıyor hocam.
Traktör fabrikası.
Parçalarını, motorların parçalarını temizlemede çalışıyor daha doğrusu.
Bir sürü ateşin karşısında çalışan insanlar var. Fırında çalışıyor, demir çelik fabrikalarında büyük ateşlerin arasında çalışıyorlar.
Evet.
Onlar tutuyor da o tutmak istemiyormuş.
Evet, tutmak istemiyor hocam yani.
Günaha giriyor. Günaha giriyor. Haram.
Küçüklüğünden beri tutmamış yani hani. Anadan babadan yani.
Tutacaksın diyeceksin. Tutacaksın. Oruç İslam'ın en temel esaslarından biri. 5 farzından biri, temeldeki 5 farzdan biri. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet.
Evet.
Bunları yapacak bir Müslüman.
Evet hocam. Tutmuyor hocam. Ben söylüyorum hani.
Günah. Yanında mı? Duyuyor mu beni?
Yok hocam. O gece bir hafta gece çalışıyor, bir hafta gündüz.
Tamam. Selam söyle, orucunu tutsun. Allah
Hocam bir isteğim var senden.
hesabını verecek. Buyurun.
Hocam benim okumam yazmam yok. Babam okutmadı. Küçükken bir yere giderken kitabımı aldı, balkona attı hocam, fırıtladı. O da içimde kaldı. Okuyamadım hocam. Bu devletimiz hani ya büyük insanlar için kurs açmıştı. Oraya gittim, biraz öğrendim hocam. Kur'an okumaya çok istiyorum.
İnşallah.
Küçükken okudum, cüzü aktardım hocam. Heceleyerek de okuyamazsın dedi hoca. Eğer mümkünse gönderebilir misin hediye hocam, kalemle öğrenmek için.
Bugün arayanlar içerisinde ilk arayanlara onlar gönderilecek. Onların hakkını gasp edemeyiz. İnşallah nasibin varsa gelir. Nasibin varsa gelecektir.
Tamam.
Allah'a emanet ol. Sağlık, afiyet diliyorum. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.